Nasıl tavlanır Memati abi?
Oğlum gidersin, seni istiyorum dersin, mevzu biter.
O ne diyecek?
Hı. Ben sana dinleyeceksin demedim ki. İsteyeceksin, alacaksın Erhan'ım.
Senin de bu dediğine gelecek bir kadın olsun. Ben de etek giymezsem Erhan değilim.
Oğlum sizin bu abartmalarınız beni bitirdi. Nedir bu kadın, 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 kadın?
Seninki boşa düştü. Hadi git.
Beklediği anda değil, beklemediği anda gideceksin Erhan. Ver bakalım birer tane daha koçum.
Teşekkür ederim ama ben kalkacağım, içmeyeyim.
İçme o zaman. Adın ne?
Gamze. Sizin?
Sen benim adımı bilmiyor musun?
Hayır.
Adımı bilmeden mi bakıyorsun bana?
Sen baktın diye baktım.
Niye baktığımı biliyor musun? Seni istiyorum.
Böyle konuşarak istediğin hiçbir şeyi alamazsın.
Bugüne kadar alamadığım hiçbir şey yok.
Benimle böyle konuşamazsın.
Ben kadınımla böyle konuşurum. Otur.
Sen beni beğendin mi? Köle mi seçiyorsun kendine?
Şşş. Ben ne beğenmediğimle konuşurum ne de köleyle. Kadınımsın dedik bir kere.
Başka?
Öyle zırt pırt aramak yok. Ivır zıvır yazı okuyamam. Mesaj işi yok. Gezmek, tozmak yok. Arkadaşlarınla tek tek tanıştıracaksın. Gözümün tutmadığıyla görüşmeyeceksin.
Müsaadenle ben kalkıyorum.
Tabii ki kalkabilirsin Gamze.
Abi ne oldu?
Tamam o iş Erhan. Sen istersen eteğin rengini seç. Neredesin sen?
Katalog çekimindeydim.
Bunu mu diyorsun katalog diye? Bana bak Gamze. Ben bir defa konuşurum. Söylediklerim beyninin içinde kalacak. Çekim mekim, defile mefile yok.
Evde mi oturacağım bütün gün?
Ne yemek var?
Yemek yok. Dışarıdan ne istiyorsan söyleyelim.
Benim kadınım dışarıdan yemek söyleyecek, öyle mi?
Ben çok güzel yemek yaparım.
Ne bekliyorsun?
Önce insan gibi konuşmayı bekliyorum.
Otur. Ben bütün gün senin dakika dakika ne yaptığını biliyorum. Kimlerle telefonda konuştuğunu, kime ne mesaj attığını biliyorum. Senin her şeyini biliyorum. Şimdi sen sor bugün ne yaptın diye.
Nasıl geçti günün?
Seni hiç alakadar etmez. O yüzden sen sen ol, bana hiç soru sorma. Benim kadınım soru soramaz, sadece sorularıma cevap verir. Şimdi soruyorum, yemek ne zaman hazır olur?
Arkadaşlarına bahsettin mi benden?
Ne diye?
Hayatımda birisi var, sevgilim var diye.
Sevgililer gününü seninle geçiriyorum diye kafan karışmasın. Sen benim kadınımsın ve ben kadınımdan bahsetmeyi sevmem.
Ne fark var sevgiliyle kadınım arasında?
Çok fark var. Sevgili terk eder, edilir. Onunla ayrılırsın. Daha liseli bir şey. Kadınım dediğin neyse seni ancak ölüm ayırır.
Gece uyuyamadım.
Bir şey olmaz. Gündüz uyursun.
Ne yapacaksın bugün?
Kime? Bir kadın kahvaltı sofrasında suratını asıyorsa ya erkeğinin gece gücü kuvveti yerinde değildir ki zinhar böyle bir durum yok. Ya da sabah kadın cüzdanını karıştırır, para bulamaz. Baştan söyleyeyim, biz bizeyiz diye rahat edip dans etmek, oynamak, el ele tutuşmak, kadeh tokuşturmak, omza baş koymak, kahkaha atmak, gaza gelip alkış çalmak yok. Ne haber millet? Tanışın. Gamze bizim çocuklar, bizim çocuklar Gamze.
Teşrifata gerek yok, oturun.
Sadece baktı olanın mı sevgilisi oluyor?
Biraz da nakit önemli. Erkek adam aramaz aranır, sevmez sevilir.
Niye canın sıkkın?
Canım sıkkın değil, keyfim yok.
Nereye gidiyorsun Memati?
Seni alakadar etmez.
Çocuğun cinsiyetini merak etmiyor musun?
Etmiyorum. Cinsiyeti neymiş?
Cinsiyetine baktırdım demedim ki.
Meraktan ölürsün lan sen. Nereye baktırmıyorsun?
Erkek.
Aferin lan. Şimdi ben seni nasıl öldüreyim? Ne işin var lan senin burada? Defol git. Ağzını burnunu kırmayayım. Ben ömrümde böyle kahpelik görmedim.
Ama bana inan.
Tamam. İnandım. Hadi git.
Memati.
Defol git dedim.
Birbirimizi seviyorken git demek niye?
Yaşayasın diye senin kafana bir şarjörü boşaltırım. Üstüne de bir dakika üzülmem. Ama beni keriz yerine koymanın üstüne bu kerizliği de yapmam. Kalk git buradan. Bu ne lan?
Sana ne? Özel hayatım seni ilgilendirmez.
Gamze röportaja gelmedim. Kemiklerini kırmayayım. Ben zannetmem gülüm. Emin olurum. Bundan sonra dışarı adımını at da göreyim.
Ne yapacaksın?